Sanırım yine hapishaneye düştüm. Hayır ya, düşmek istemiyorum. Sağ tarafıma bakacağım ama korkuyorum insanlar var diye. Lan. Hadi buyur. Herhalde yine hapishaneye düştüm. Ama olmaz ki. Yılbaşı partisi yapacaktık. 2025'e girecektik. Ben burada ne yapacağım ya? Çıkartın beni. <clears throat> Ha, tuvalet de varmış. Neyse tuvaletimizi de yaptık. Kisme yok mu? Buradan çıkmak istiyorum. Dayı açsana la kapıyı. Aha, anahtarı buraya koymuşlar. Kız niye söylemiyorsunuz? Bak bir de yatmışlar. Anahtar varmış ya. Oh be, çıktım sonunda. Ah, nefes alayım birazcık. Kaç kişiyiz burada? 22 kişiyiz. Bayağı büyük bir hapishaneye düşmüşüz.
Hapishanemize hoş geldiniz. Bu hapishanede tam 100 gün geçiren büyük ödülün sahibi olacak. Başarılar. <laughs>
Kankalar döndük dolaştık, hapishaneye düştük ama burada 100 gün kaldığımız zaman büyük ödül varmış. Çok merak ediyorum, bakalım sonuna kadar kalabileceğiz mi? Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Yuh, gündüz oldu. Vay, şimdiden 3. güne geldik. Çok kolaymış oğlum, hiçbir şey olmuyor ki.
Avoid or get rid of hot potato.
<laughs> Bu ne lan? Patates. Patlayan patates mi? Anam Allah, şunu al, elimden al. Aa, verdim, patatesi verdim. Lan yoksa bunlar patlayacak mı? Arkadaşlar ben yukarı kaçayım. Demek ki her gün bir tane değişik oyun olacak burada. Ha, sevdiğim. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Kimse benim yanıma gelmesin. Patatesler ellerinde vallahi dolaşıp duruyorlar. Şu anda oyunda 14 kişi var. En son kalan arkadaşlar bu oyunu kazanıyor. Bakalım ben kalabileceğim mi? Arkadaşlar elinizdekileri yemeye çalışmayın. 6 saniye sonra patlayacak. Patatesi yemeye çalışıyorlar. La oğlum patlayacaksınız. 3, 2, 1. Patates atın. Sağ sol atın. Anam o ona veriyor, ona veriyor. Abo. Gitti la kız. Anam rahmetli iyi bilirdik. O ne be? Anam kurtlar çevrelendi. Arkadaşlar gece olmuş demek ki. Hemen gidip yatmam lazım. Hop bu kadar oku yeterli. Şimdi karnımı doyurma zamanı geldi ama yemek yok. Yemeği nereden bulacağız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ tarafta susuzluk var. Oo, bayağı susuzluk almışım. Tuvalet var. Tamam, tuvaletimizi tutabiliriz. Uykumuzu aldık ama yemek çok kötü arkadaşlar. Aha yemek geldi. Anam yemek geldi. Hemen yemem lazım şunlardan. Tamam al kızım, hepsini yiyorsun ya. Dur bir saniye. Elmayı bari sen almasaydın. O ne lan? Fareler geldi. Evet, hoş, fareler geldi. Fare hiç sevmem. Fare abiler gelmeyin. Bende yemek falan yok. Beni yemek istemişsiniz. Gider misiniz ya? Anam bunlardan nasıl kurtulacağız? 2 saniye var. Oh be, gittiler mi? Ah tamam, kurtulduk arkadaşlar. Bu ne ya? Her gün bir olay geliyor başımıza. Şu anda daha 4. gündeyiz. 100 gün boyunca nasıl yaşayacağız bilmiyorum. Bu arada 9 kişi kalmışız arkadaşlar. Oyuna 20 kişi falan girmiştik. 11 tanesi mefta olmuş. <laughs> Karnım acıktı. Birazcık yemek yemek lazım. Şuradan birazcık su içeyim arkadaşlar. Oo, çorba da varmış. Çorba da yiyelim. Elma da yiyelim. Oh oh, karnımız da doydu. Süper. Bakalım şimdi başımıza ne gelecek? Bu ne lan? Oğlum Allah. Abo yukarıdan hapishane düştü. Allah'tan içinde kalmadık. Ben yine de yukarı çıkayım da ne olur ne olmaz. Şöyle atlayalım. Şuradan bekleyelim arkadaşlar. 8 saniye var. İyi tamamdır. Birazdan hava aydınlanacak. Horozlar evet duyduğunuz gibi ötüyor. Kaçıncı güne geldik? 6. güne geldik. Abi 100 gün boyunca nasıl kalacağız burada? Yemek yiyeyim bari. Çekil kız, ben de yiyeceğim. Bütün yemekleri tek başına yiyemezsin. Şöyle bastığımız zaman itekleyebiliyoruz arkadaşlar.
Ne diyor? Hurry up, piece of cake diyor. Kekler geliyor diyor, dikkat et. Ne keki lan? Acaba birinin eline kek falan mı verdiler? Şöyle bakayım bir. Kek kimde? Aa, birinde kek var. Oğlum patlayacak lan. Çakın, çekil çekil. Oo, patladı arkadaşlar. Onlar da gitti. 6 kişi kaldık. 3 kişi birden patladı. <laughs> Tamam, süper oldu. İyi, güzel gidiyoruz arkadaşlar. 6 kişi kaldı. Ben bir kişi kaldığım zaman acaba şampiyon mu olacağım ki? Büyük ihtimal öyle olacak. Heh, arkadaşlar biliyorsunuz bugün yılın son günü. Yani 2025 yılına giriyoruz. Bütün babicilerin yeni yılını kutluyorum. Şimdi yeni yıldan ne istiyorsanız yorumlar kısmına girin ve yorumlara yazın arkadaşlar. Hepsini okuyacağım. İnşallah yazdığınız bütün yorumlar kabul olur. Herkes yorumlara. Bu arada bayağı bir kişi eğlendi. Şu anda 3 kişi kaldık. Ben de yemekleri rahat rahat yiyorum arkadaşlar. Bütün yemekler bana kaldı. Öbür ikisi nerede ki? Tamam, benim için problem yok. Yemekleri tek başıma yiyorum. Şuradan bir tane de su içeyim. Oh, tamam, kız da geliyor. Gel kız gel. Hadi şu suyu da sen iç. Ondan sonra ölme bak. İkimiz kaldık zaten. Yok, bir kişi daha varmış arkadaşlar. 3 kişi kaldık. Oha, vallahi gece oldu. Gece oldu, bir şeyler olacak. Kesin bir şeyler olacak. Ben şuraya çıkayım da ne olur ne olmaz. Burada farklı odalar da var. Şurada merdivenden çıkalım. Şu kapı açılıyor mu ki? Tamam, kapıları deneyelim arkadaşlar. Hop. Ay, anam. Lan.
Hide from black monsters.
Ana, siz kimsiniz lan? Oğlum burada ne yapıyorsunuz? Asker mi bunlar? Abi askerlerin olduğu yere geldim yanlışta. Kardeş ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Maskeni çıkarsana. Ana bunlar yaşıyor mu la? Yaşamıyor. <laughs> Arkadaşlar askerlerin olduğu yere geldim. Gel buradan birini buldu. Anam o kim lan? Oğlum canavar var. Canavar var. Canavar geliyor. Askerler bir müdahale etseniz olmaz mı ya? Canavar geliyor. Tamam tamam, ben buradayım. En azından gelirlerse derim ki ben bilgisayar falan kullanıyorum. <laughs> Canavar var dışarıda, gördünüz mü? Yanında silah falan olsa saldırırım da silah yok arkadaşlar. Silah almam lazım benim. Neyse ilerleyen dakikalarda belki silahlar da alabiliriz. Okey tamam, hepsi gitmiştir.
Use the gas mask to survive.
Bu ne? Gaz maskesi mi bul? Tamam buldum buldum. Oh be, bir tane maske buldum arkadaşlar. Az kalsın ölüyorduk. 35 saniye var. 35 saniye boyunca bunlardan kaçacağım. Öbür kızlar nerede? Kızım buldun mu maske? Gel gel, maskenin yerini göstereyim sana. Sağ yap sağ yap. Şurada bir tane var. Gel gel. Hemen takman lazım. Anam ölecek kız da. Heh tamamdır. Bu da taktı. Öbür bir tane kaldı. Onun da ölmemesi lazım. Gel gel, onu da kurtaralım. Kız ne yapıyorsun sen orada? Abo ölecek. Hemen maske bulmamız lazım. Beni takip et. 14 saniyem var. Ana gidiyor. İnşallah maske bulur ya. Bir tane o köşede vardı. Gel gel, sağ yap sağ yap. Sağlı gel. Sağlı gel kızım. Kamyon musun sen? Sola doğru niye gidiyorsun? Vallahi ölecek ya. Enerjisi gidiyor. Anam iki kişi kalmayalım lütfen. Arkadaşım bunu kurtarmak istiyorum. Arkadaşlar 3 saniye kaldı. Ablacığım bir dur, nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Ve bitti. Süre bitti. Son anda kurtuldu. Gerçekten son anda kurtuldu. Nereye gittiğini de kendi de bilmiyor da. Neyse o tarafa doğru gitti. Çık ya şuradan çık. Seni kurtarmaya çalışırken biz de ölecektik. Neyse arkadaşlar en azından ölmedi. Hemen şöyle gidelim. 9. güne geldik.
Hide from black monsters.
Hatta 10. güne geldik. Ondan lan canavar geldi. Arkadaşlar canavarlardan kaçmamız lazım. Anam imdat canavar. Tamam üst tarafa çıktığımız zaman buraya gelemez herhalde. Gel gel yukarı çık. Onlar gelemiyor. <laughs> Tamam arkadaşlar Lia geliyor yanıma. Tamam o da geliyor. Oğlum canavar niye getirdin yukarıya? Ama o buraya doğru geliyor. Nereye girsek ki? Arkadaşlar ha 2 saniye kalmış. Kızım ya var ya durduk yere öldürttürecektin bizi. Zaman geçtikçe ölme olasılığımız daha çok artıyor arkadaşlar. Çünkü değişik değişik şeyler geliyor. Bakalım bu sefer ne gelecek 11.
Avoid lasers.
günümüzde. Lazer diyor. Abi o ne lan, sağlı sollu lazerler geliyor. Nasıl yaptınız bunu? Hemen şuraya girsem acaba buradan geliyor mu lazer? Tamam içeri girdiğimiz zaman geliyormuş. Allah atladım. Kızım buraya da geliyor. O zaman çıkmamız lazım. Aşağıdan geliyor. Anam ben nerede saklansam ki? Tamam şöyle aşağı doğru gelelim arkadaşlar. Lazerlerin geldiği yönü çok iyi görmemiz lazım. Anam kafama geliyordu. Tamam şimdi aşağıdan gelince hoppa zıplayacağız. Okey tamamdır arkadaşlar. Ben bunlardan kaçarım. Oğlum çaprazlı maprazlı geliyor. Ne zaman bitecek? O 7 saniye var.
Abo 17 saniye boyunca kaçmamız lazım. Şöyle abla duruyor, hiçbir şey yapmıyor. Benden daha az hasar aldı ya. Ben niye zıplaya zıplaya hasar alıyorum ki? Of ya, tamam bekleyelim arkadaşlar. 8 saniye kaldı. Şuna bak, yarıya indi enerjim. 11. günümde ölmek istemiyorum ya. 100 gün boyunca yaşamak istiyorum. İnşallah ölmem arkadaşlar. Geliyor geliyor. Oo, tam arasından zıpladım. Okey, lazerler de gitti. Oh be, bugünü de atlattık. Karnım acıktı. Birazcık yemek yiyeyim bari. Marketten bir şey alabiliyoruz mu? Şöyle bakalım. Benim 11 tane altınım var arkadaşlar. Bunun için herhalde altın almam lazım. Silah para yetmiyor. 1250 coin, 149 Robux. Evet, bu yılın son harcamasını yapıyorum arkadaşlar. Zaten para mara da kalmadı. Şöyle okey diyelim hemen. Tamamdır, altınlarımız geldi. Artık silah alabiliriz. Hangisini alsam? A4'ü alayım arkadaşlar. Tamam, taramalı tüfek. Başka ne alsam? Şuradan RPG'ye gerek yok bence. Şuradan bir enerji drink alayım. Bir de shield alayım arkadaşlar. Koruma aldım. Oh, silahım da var artık. Oğlum istesem sizi öldürürüm. Birinci olurum ama sizi öldürmek istemiyorum. <laughs> Suyumuzdan içelim. Çok güzel. 90 tane mermim var. Ne diyor? Go to sleep diyor. Yatın diyor. Yoksa sizi... Oo, askerler mi tarayacakmış? Ne yapacakmış lan dur? Bir saniye yatayım arkadaşlar. Elimde silah vardı benim. Bakayım kimse geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. Biz niye yatağa yattık ki? Oo, geliyorlar. Oğlum jopla geliyorlar. Bende silah var. Vallahi dararım sizi. Gelin lan buraya. Ne yapacaksınız siz? Tuvalete oturdum bir de. Gelin gelin. Darayacağım. Aa, gelmeyin gelmeyin. O ne lan? Hepsi üstüme geliyor. Abi yapma yapma abi. Tamam tamam, uyuyorum uyuyorum. Özür dilerim özür dilerim. Anam adamlar ne saldırdı lan bana. Vallahi dararım oğlum sizi. Bir gider misiniz? Şöyle vurayım mı lan şunu? <laughs> Abi yandan yandan vuruyorum. Hop ölecek. Aha, birisini aldım vallahi. <laughs> Oğlum ben yıllardır hapishanede kalıyorum. Bana bulaşılmayacağını bilmiyor musunuz? Arkadaşlar öbürlerini de kovalasam mı ki? Bakayım bir çıktılar mı? Aa, oradalar, geliyorlar. Üstüme geliyorlar. La bir gidinsene. Tamam tamam, yattım, geri yattım arkadaşlar. Elim de böyle kaldı ya. Vallahi saat gibi kaldık. Niye böyle kaldı ki elim? <laughs> Arkadaşlar 13 saniye var. Şimdi hepsini kovalayacağım ben. Gelin buraya. Gelmeyin gelmeyin. Oğlum hep beraber niye geliyorsunuz ya? Bir kişiye var ya, aşağı indim hemen hep beraber geliyorlar. Gidiyorlar arkadaşlar. Gittiklerine göre artık ateş edebilir miyim? Bence ateş edelim. Bak kaçıyorlar. Birisini vurmam lazım. Birisini vurmam lazım. Gel buraya. Sonda kalan. Sen nereye gidiyorsun acaba? Yapıştır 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 yapıştır. Hoppa, onu da aldım arkadaşlar. Öbürünü de alayım lan. Öbürünü de alayım. Nereye kaçıyorsunuz? Ne oldu? Arkadaşlar silahla var ya, herkesi kovaladım. <laughs> Ama tek bir sıkıntı var. Silahı bıraktığım zaman elim böyle kalıyor. Kalmasaydı iyiydi. Ben bir de koruma almıştım arkadaşlar. Bakalım bir koruma nasıl bir işe yarıyormuş. Şöyle basalım bir. Aa, oğlum 10 numara korumam varmış ya benim. Keşke geldikleri zaman bunu açsaydım. <laughs> Tamam, korumamız da var. Her türlü kaçışımızı yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi Armani door is open diyor. Silahların olduğu yer açıldı diyor. Yok artık. Oğlum Robux verdik aldık ya, şimdi mi açıyorsunuz? Bakalım buradan silah alabileceğiz mi? Herhalde öbür kız da geldi silah almaya arkadaşlar. Şöyle girelim bir. Aa vallahi o da silah alıyor. Dur kız. Oğlum her şey varmış ya burada. Pompalı pompalı her şey varmış. Keşke Robux harcamasaydık arkadaşlar. Evet, silahımızı da aldık. <laughs> Kimse kimseye ateş etmesin lütfen. 15 gündür içerideyim. Dışarıyı çok özledim ya. Dışarı çıkmak istiyorum. Bu neymiş? 38 saniyede bir şey yap diyor. Şurada kutular falan var arkadaşlar. Onları mı açacağız? Bakayım bir. 5 tane kutu var. Açabiliyoruz mu? Yok, açamadık. Tamamdır. Şöyle silahla ateş edebiliyoruz mu? Silah alamadım. Dur bir saniye, şunu ateş edeyim arkadaşlar. Yok, hiçbir şey olmuyor. Kutular kaldı böyle. Anam o ne lan? Oha, dev geldi. Bırak lan kızı. Uğraşma kızla. Yapıştır yapıştır. Devi öldürelim hemen. Şöyle Allah böyle nalları dikelsin işte. <laughs> Nalları dikti. Birazdan yeşil alan çıkacakmış. Kaçmak için oraya git diyor. Niye kaçayım ki oğlum? Aa, yeşil alanlara çıktı. O ne lan, köpek geliyor. Allah git lan. Hoş oğlum. Anam ısırıyorlar. İmdat. Köpekler geliyor. Allah'ım anam, tamam tamam geldim.
Ha, arkadaşlar. Aa, kızı da itekledim yanlışta. Kusura bakma. <laughs> Oğlum adam beni itekliyor. Dur oğlum, herkes birbirini iteklemesin lütfen. Lütfen olduğunuz yerde kalabilir misiniz? Hah. Allah'tan gittiler ya. Oğlum hiç sevmiyorum köpekleri. Arkadaşlar nasıl saldırdılar bana. Ha, ısırmadılar Allah'tan. Yemek yiyeyim. Birazcık karnım doysun arkadaşlar. Birazcık da uyumam lazım ama neyse tamam. Şunları yedikten sonra belki uyurum. Hemen şimdi go outside diyor. Dışarı çık diyor. Oha, kapı açıldı. Arkadaşlar kapı açıldı. Tamam, kaçacağız. <laughs> Herhalde kaçacağız arkadaşlar bu sefer. Şöyle çıkalım bir. Ana oğlum burası da hapishanenin dış alanıymış ya. Ne diyor, buralara basket mi atacağız? Tamam, kendimiz girmeyelim, şu topları alalım. Götürüp şöyle basket atalım. Tamamdır. Arkadaşlar bana yardımcı olun hadi, hep beraber yapalım. Arkadaşım bana yardım edebilir misiniz? Orada bekliyorsunuz, her şeyi ben yapmak zorunda değilim. Tamam, bu topumuzu da atalım. Hop, iki tane atmış olduk. Hava karardı, ben hala çalışıyorum. Şunu da alalım, götürüyorum. Öbürü hala orada bekliyor arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Üçüncü kişi nerede? İçeride kaldıysa kesin ölür arkadaşlar. Şunu da alalım. Okey. Aha. Vallahi üçüncü kişi öldü arkadaşlar. Şu anda iki kişi kaldık. Bu kız da ölürse herhalde ben şampiyon olacağım diye düşünüyorum. Bakayım bir başka top var mı? Yok ama yetişemedik. 6, 5, 4. Hah, daha yeni başladı ya. Yeni başladın. İkimiz beraber hızlı bir şekilde yapardık. Onu da içeri atamadı ki. Şunu da şöyle koyup. Oha. Oğlum enerjimizin yarısı gitti ya. Sizin yüzünüzden ölecektik vallahi. Neyse içeri girin diyor. Tamam gel arkadaşım, içeri girmemiz lazım. 5 saniye var. 4 saniye var. 3 var. Kız ne yapıyorsun? Kız içeri gelsene. Anam giremiyor. La kapı kapandı. Ayağına. Ay. Ayağına kapandı. Dışarıda kaldı. Lia orada mısın? Ana dışarıda kaldı. Arkadaşlar ben içeride kaldı, bu dışarıda kaldı. Neyse ölmüyorsa problem yok. Şimdi ne yapacağız? Çöpleri topla diyor. Tamam, şuraya 6 tane çöp getirmem lazım. Çöpler nerede? Oo, çöpler içerideymiş. Tamam, orta alanda da var arkadaşlar. Okey, çöplerimizi toplayıp hemen oraya doğru götürelim. Aldım mı? Sanırım aldım arkadaşlar. Şöyle götüreyim bir. Basayım F'ye. Evet, bir tanesini attım. Şimdi hızlı bir şekilde çöpleri toplayayım. Sonuncusu da burada. Bunu da alalım. Hemen götürelim. Bunu da buraya koyduğumuz zaman tamamdır. You won. Kazandım. Tek başıma kazandım. Demek ki tek başıma olduğum zaman her şeyi çözebiliyormuşum. Kız da dışarıda kaldı ya. Ben yemekleri yiyeyim o zaman. Şu suyumuzdan içelim. Oh vallahi susuzluk iyi geldi arkadaşlar. Birazcık da elma yiyelim. Tamamdır. Karnımızı da doyurduk. Hah, dışarı çık diyor. Tamam, kapı açıldı. Kız gelme gelme gelme, dışarı çıkacağız. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya gidip herhalde basket topu mu oynayacağız? Evet, basket oynayacağız sanırım. Hemen şöyle alalım. Oğlum çok iyi basketbol oynarım ya. True ball diyor. 4 tanesini içeri at diyor. 42 saniyede bakalım atabileceğiz mi? Oh, girdim lan. Atamıyoruz ki. Çok zor. Şuradan deneyeyim arkadaşlar. Hop attım. Vallahi girmiyor. Tamam bir saniye, benim topumu alabilir miyim? Arkadaşım sen bari basket at ya. Hiçbir yerden basket atamıyoruz. Şunu da deneyeyim arkadaşlar. 21 saniye var. Şuradan tam ortaya doğru gelip zıplayarak attım. Girmedi. Bir daha atalım. Yine girmedi. Hiç basket atamadık ki. Neyse sorun değil arkadaşlar. Şöyle alalım. İnşallah canımız çok gitmez. Bir tane daha atmaya çalışayım. 10 saniye kaldı. LeBron James şuradan. Yok atamadım. Basketçi Babi geliyor. Basketçi Babi geliyor. Smash bassam da basamayacağım. Şöyle atayım. Hoppa. Abi girmiyor ki hiçbir şekilde. 9 saniye kaldı. Arkadaşım nereye gidiyor? <laughs> Korkudan girmeye çalışıyor içeri. Tamam tamam, ben de gireyim de beraber girelim. Hatta şöyle itekleyeyim mi seni? İtekledim. <laughs> 2 saniye kala girdi arkadaşlar korkudan. Yemek yiyelim. Mam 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 mam. Birazcık daha yiyelim arkadaşlar. Gel bakalım gel.
Lia kardeşim sen de ye. Hep beraber doyalım. İkimiz bu oyunun var ya sonuna kadar gideriz diye düşünüyorum. Çünkü seni çok sevdiğim. Lav yükseliyormuş. Zıplama diyor. Hemen çıkalım yukarı doğru. 26 saniye var. Allah, lavlar yükselmeye başladı. Yok artık ya, bu nasıl hapishaneymiş? Lav geliyor. Tamam, bundan da kurtulduk. Şöyle aşağı doğru ineyim. Bakalım şimdi ne gelecek. 24. gündeyiz arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi selden sağa çık diyor. Ne seli? Oğlum oğlum su dolmaya başladı. Su dolmaya başladı. Abi nereye çıkacağız? Tamam, yukarı doğru çıkalım. Gel gel yukarı çık. Vallahi boğulursun. Aa bak, yukarıda boğulma göstergemiz de var arkadaşlar. Tamam, ben buradayım. Şimdi en fazla havuza giderim diyecektim de ayaklarım suya battı. Daha çıkacak. Oğlum daha yükseliyor bu. Bir şey yapmamız lazım. Ha, aşağıya su motorları koymuş. Onları çalıştırmamız lazım. Yoksa su boşalmayacak. Şöyle gideyim hemen çalıştırayım. Tamam, F'ye basayım. Anam çalışması lazım. Çalışması lazım. Allah, çalıştıramadım. Şunu çalıştırabiliyor mu? Abi bunlar çalışmıyor ki. Bir kere mi basmam lazım? Sonuna kadar mı durmam lazım? Nefes alayım birazcık, nefes alayım. İyi tamam, ölmedik ya. Neyse çalıştıramadık ama bir sonrakinde çalıştırırız arkadaşlar. Bir saniye kaldı ve hoppa düştük. Hemen yemeğin olduğu yere düştüm. Birazcık su içeyim, birazcık elma yiyeyim. Hiçbir şey bırakmayayım kıza. <laughs> Ben var ya, aha bomba. Ne oldu lan? Oğlum bombalar aktif oldu. Şimdi bunları mı çıkartacağız? Tamam, bombalara basalım arkadaşlar. Hop, sonuna kadar basmam lazım. F'ye 12, 11 patlayacak birazdan bombalar. Hoppa tamam, birisini kurtardık arkadaşlar. Hemen şuraya gideyim. Zamanımız çok az, zamanımız çok az. Bir daha basalım F'ye. 4, 3, 2, 1. Abi tam bir saniye kala var ya kurtuldum. Patladı mı lan? Oh be, bana bir şey olmadı. Tam bir saniye kala kurtuldum. Oh ya, zaman geçmiyor. 30 gün oldu arkadaşlar. 100 günü biz nasıl tamamlayacağız? Köpek mi onlar? Oğlum oğlum wow, bir anda <laughs> ödüm koptu. Köpek gelmiş ya. Bir gider misin köpek? Yeşil yere girmem lazım. Ah gel kardeşim gel gel. Lia gel içeri gir. Oh be tamam, Lia da girdi arkadaşlar. Şimdi Lia beni mi bıçakladı la? Ana. Beni bıçakladı. Kankalar gördüğünüz gibi kıza güvendim. Kız da beni sırtımdan bıçakladı. Neyse yapacak bir şey yok. En azından 30 gün boyunca yaşadık. O da tek başına kaldığı zaman anlayacak. Kendisi de ölecek büyük ihtimal. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.